Camimiz öncelikle Zağnos Mehmet Paşa tarafından bin dört yüz altmış bir yılında kırk küsur personelle yapılmıştır. Tabi Mehmet Paşa'nın başka bir tarafı da Fatih Sultan Mehmet Han'ın aynı zamanda kayınpederidir, kayınbabasıdır. Böyle de bir manevi tarafı vardır. Tabi, e, cami yapılırken, e, bu noktada caminin ilk yapıldığı, e, haliyle cami daha geniştir. Fakat, e, malum olduğu üzere bin dokuz yüz seksen, e, yıllarında yaşanan Balıkesir büyük depreminde camimiz de yıkılmıştır. E, sadece bir seviyeye kadar kalmıştır. E, Ömer Ali Bey tarafından, mutasarrıf dönemin mutasarrıfı valisi Ömer Ali Bey tarafından cami tekrar şu anki halini almıştır. Tabi bu noktada, e, farklı tadilatlar görmüş. En son yine yakın zamanda, e, bir tadilatla daha cami daha güzel bir hale getirilmiş. O döneminden, yapılan döneminden kalma şu an hali hazırda hamamıyla camimiz ayakta. Külliye tarafıyla maalesef külliye şu anki hale ulaşmış durumda değildir. Camimizde iki tane şadırvan bulunmaktadır. Birisi camimizin ön giriş tarafında, bir tanesi yan giriş tarafında bulunmaktadır. Camimizde üç tane kapı bulunmakta. Bu vesileyle camimiz toplamıyla beraber bin beş yüz tane misafirimizi ağırlayabileceğimiz kapasiteye sahip bir cami. E, malum olduğu üzere özel gecelerde, cuma günlerinde camimize gelenler, e, camimizdeki o manevi atmosferin ne kadar tatlı, ne kadar huzurla dolu olduğunu anlayabilirler, hissedebilirler. Bu cami merkezi bir cami olması sebebiyle malum olduğu üzere Osmanlı döneminde özellikle merkeze büyük camiler yapılır. Etrafındaki mescitlerde normal vakit namazlarıyla beraber cuma namazında hususan, e, bu merkezi camilerde toplanırlarmış. Ona diğer bir nazarla baktığımızda malum olduğu üzere, e, eski külliye camilerinde, hususan Osmanlı, Selçuklu mimarisine sahip camilerde genelde külliye ve hamam hususuna dikkat edilir. Çünkü niye? Çünkü temizlik malum olduğu üzere cami öncesinde temizliğe önem veren ecdadımız hamam hususunda düşünmüştür. Bu sebeple hamamın da bambaşka bir noktası vardır. İnanç noktasında, ecdadımız noktasında. Allah hepsinden razı olsun. Allah hepsine rahmet eylesin.
Zağnos Paşa burayı daha inşaatına yeni başlamış. Ustanın biri taşı koyuyormuş, geri alıyormuş. Duvar taşına, inşaata.
Nasıl yani?
Ya tuğla diye alıyor, duvara koyuyor yapmak için geri alıyor.
Ha.
Alıyor, geri alıyor. Fark etmiş paşa. Oğlum bu ne demek demiş. Koy geri al. Ben demiş yıkanmak istiyorum demiş. Banyo yapacağım.
Hmm.
Demek boşanmış. Hemen durun.
Durun oğlum demiş ustalara, hemen burayı paşa hamamını yapın demiş. Önce paşa hamamını yapmışlar. Ondan sonra iman kuvvetliliği çokmuş eskiden. Yani bu kadar biliyorum ben onu. Evvela onu yapmışlar. Sonra da cami herkesi yıkanıp geliyor artık.
Merhabalar, sizi tanıyabilir miyim?
Merhabalar.
Merhaba, ben Yusuf Buğday.
Hasan Özdemir.
Ee, Zağnos Paşa'nın etrafında gördüm sizi. Yerli misiniz veya şehir dışından mı geliyorsunuz? Öğrenebilir miyim?
Biz Malatya'dan geliyoruz. Ee, deprem bölgesindeydik.
Mecburiyetten dolayı buraya geldik. Ee, akrabalarımız buradaydı.
Yani ha-
Yani orada durulmayacak bir şekilde olduğu için, yapılacak bir iş imkanı ya da kalınacak bir ev olmadığı için buraya gelmek zorunda kaldık.
dedik.
Öncelikle geçmiş olsun diyeyim.
Sağ olun.
Burada neler yapıyorsunuz? Depremden sonra nasıl bir hayatınız var şu anda?
Hı hı.
Yani depremden sonra buraya geldik. Hazır gelmişken bir de tarihi yerleri bir gezelim dedik. Zağnos Paşa'yı önerdiler burada. Balıkesir halkına sorduğumuzda burada tarihi caminin olduğunu söylediler. Geldik öyle gezerken biz de sizi gördük. Bir röportaj yapalım dedik beraber. Ya Balıkesir halkına teşekkür ederiz. Gerçekten misafirperverliğini yine böyle bir durumda gösterdiler. Yani ben fazla yabancılık çekmedim buraya ya da böyle bir dışlanmışlık falan hissetmedim. Yerlisi, yerlisiymiş gibi oldum yani buranın. O yüzden teşekkür ediyorum öncelikle Balıkesir halkına. Yani Balıkesir'de gezdik, Balıkesir'i sevdim aslında ben. Güzel bir şehir. Biraz da böyle ufak bir şehir. Malatya'ya benzettim ben birazcık bu.
Herkes birbiriyle iç içe, e, herkes birbirini tanıyor bir şekilde.
Aynen.
Ya bu taraflar bir merkezi bir konum. E, Edremit tarafına gittik. Oralar turistik. Yani orada dediğim gibi yani bir sosyalleşme falan çok yok ama buralarda herkes birbirini tanıdığı için güzel bir e, sıcakkanlılık var burada da.
Peki neler söylemek istersiniz? Bir şeyler söylemek ister misiniz?
Sevdiklerinize küsmeyin, darılmayın. Hep iç içe olun, birlikte olun. Bir küçük şeyler için birbirlerinizi kırmayın. Yani yaşan ömür kısa. İnsanlar ölüyor yani. Allah'ın bu bir emri ama dediğim gibi küçük şeyler için birbirinizi kırmayın. Her anın değerini bilin.
Ben de aynısını söyleyeceğim. Yani hayat gerçekten çok kısa. Hani o bir video falan viral olmuştu Instagram'da falan. Nasıl olsa sabah barışırız diye küs uyumuşlardı.
Aynen öyle.
Aynı o şekil yani Allah'a şükür bizim de yakınlarımızdan, sevdiğimiz insanlardan, arkadaşlarımdan kayıplarımız oldu. Yani değmiyor bazı şeyler için küsmeye, böyle ufak şeyler için küsmeye değmiyor. Hayat birbirimize küseceğimiz kadar uzun değil. Her an ne olacağı Allah bilir yani. Bir, bir dakikamızın sonramızın hiçbir garantisi yok. O yüzden insanlar birbirine küsmesin. Kardeşçe yaşasınlar bence ya.